R G T yirmi dört H kurulumu bittikten sonra ilk olarak L C D ekranda R yani L bir fazına ait anlık aktif gücü watt veya kilowatt olarak, reaktif gücü var veya kilovar olarak gösterir. L C D ekranın sağ alt satırında R fazına ait çekilen reaktif güç endüktifse end, kapasitifse kap yazar. Aşağı tuşuna bastığımızda S fazına ait ölçüm değerleri gelir. İkinci olarak L C D ekranda S yani L iki fazına ait anlık aktif gücü watt veya kilowatt olarak, reaktif gücü var veya kilovar olarak gösterir. L C D ekranın sağ alt satırında S fazına ait çekilen reaktif güç endüktifse end, kapasitifse kap yazar. Aşağı tuşuna bastığımızda T fazına ait ölçüm değerleri gelir. Üçüncü olarak L C D ekranda T yani L üç fazına ait anlık aktif gücü watt veya kilowatt olarak, reaktif gücü var veya kilovar olarak gösterir. L C D ekranın sağ alt satırında T fazına ait çekilen reaktif güç endüktifse end, kapasitifse kap yazar. Aşağı tuşuna bastığımızda üç faza ait kosinüs fi değerleri gelir. R fazına ait kosinüs fi değeri sıfır nokta doksan bir, S fazına ait kosinüs fi değeri sıfır nokta doksan yedi ve T fazına ait kosinüs fi değeri sıfır nokta elli altı. Eksi işareti varsa o faza ait reaktif gücün kapasitif, eksi işareti yoksa o faza ait reaktif gücün endüktif olduğunu gösterir. Aşağı tuşuna bastığımızda ekrana reaktif aktif oranları gelir. Ekranda görünen endüktif ve kapasitif oranlar daima son yirmi saate aittir. Endüktif aktif oran yüzde on dokuz nokta bir ve kapasitif aktif oran yüzde kırk altı. Yukarı ve aşağı tuşlarını aynı anda bastığımızda reaktif aktif oranları silinir. Aşağı tuşuna bastığımızda ekrana akıma ait toplam harmonik distorsiyon değerleri gelir. L bir fazına ait T H D değeri yüzde yirmi yedi. L iki fazına ait T H D değeri yüzde kırk beş ve L üç fazına ait T H D değeri yüzde yirmi dokuz. Herhangi bir faz yüzde otuzun üstüne çıktığında T H D L E D'i yanar. üç faz T H D değeri yüzde otuzun altına indiğinde T H D L E D'i söner.
Aşağı tuşuna bastığımızda ekrana import, toplam aktif enerji değerleri gelir. L C D ekranda import toplam aktif enerji değeri görünür. Parantez içerisinde artı işareti enerji değerinin import, yani şebekeden çekilen enerji olduğunu gösterir. Şu ana kadar toplam aktif enerji yetmiş altı watt saattir. Aşağı tuşuna bastığımızda ekrana export, toplam aktif enerji değerleri gelir. L C D ekranda export, toplam aktif enerji değeri görünür. Parantez içerisinde eksi işareti enerji değerinin export, yani şebekeye verilen enerji olduğunu gösterir. Şu ana kadar toplam aktif enerji iki watt saattir. Aşağı tuşuna bastığımızda ekrana toplam endüktif reaktif enerji değerleri gelir. L C D ekranda toplam endüktif reaktif enerji değeri görünür. Şu ana kadar toplam endüktif reaktif enerji otuz dokuz watt saattir. Aşağı tuşuna bastığımızda ekrana toplam kapasitif reaktif enerji değerleri gelir. L C D ekranda toplam kapasitif reaktif enerji değeri görünür. Şu ana kadar toplam kapasitif reaktif enerji iki yüz on watt saattir. Aşağı tuşuna bastığımızda ekrana tekrardan R fazına ait anlık aktif güç ve reaktif güç değerleri gelir.